Tekrardan merhabalar. Şaşkın atımızı örmeye devam ediyoruz. Bu videoda e, kafasına devam ediyoruz. Kafasının yapım aşamalarına. Kulağını öreceğiz ve burun deliğini öreceğiz. E, önce çok basit olduğu için e, burun deliğinden başlayalım. Onu da örelim. Unutmadan bir kenara kaldıralım. Daha sonra da kulağını tamamlayalım. Şöyle göstereyim, bakın. Minik bir halka yapıyoruz. Bunun içinde sihirli halkamı yapıyorum. Her zamanki başlangıcımı. İpimi geçirdim. Bir, iki zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Bir kere de alıyorum. Başını doluyorum, batıyorum. Bir kere de alıyorum. İlk yaptığım iki zincirle beraber üç oldular. Başını doluyorum. Bir kere de alıyorum. dört. Başını doluyorum. Bir kere de alıyorum. beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane yarım trabzan yapıyorum. Kapatıyorum sihirli halkamı. İlk battığım yerden çıkıyorum ve bir zincirle burayı kilitliyorum. Dikiş payı bırakarak kesiyorum. Bunlar minik burun delikleri. Bunları kenara alıyoruz. Ve bunlarla işimiz tamamlanmış oluyor. Dikiş sırasına kadar artık başka bir işimiz kalmayacak onlarla. Şimdi geldik kulağını örmeye. Kulağını şöyle yakından da göstereyim. Hadi hemen bunu da örmeye başlayalım. Yine sihirli halkamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş sık iğne ile başlıyorum. Sihirli halkamı kapatıyorum. Şimdi ikinci sırada ilk sık iğneme çift batıyorum. İkinciye tek, üçüncüye çift, dördüncüye tek ve beşinciye çift. Toplamda ikinci sıramda sekiz tane sık iğne elde etmiş oluyorum. Üçüncü sırada on sık iğneye çıkacağım. Bunun içinde bir, iki, üç tane sık iğne örüyorum. Dördüncüye çift batıyorum. Yine aynısını yapalım. bir, iki, üç tane tek sık iğne örüyorum ve dördüncüye çift batıyorum.
Şimdi geldik dördüncü sıramıza. Dördüncü sırada on iki sık iğneye çıkacağım. Bunun için de bir, iki, üç, dört tane tek sık iğne öreceğim. Beşinciye çift batacağım. Yine aynısını yapalım. bir, iki, üç, dört tane tek sık iğne örüyorum ve beşinciye çift batarak on iki sık iğneye ulaşıyorum. Şimdi on dört sık iğneye gidiyoruz. Aynı şekilde öreceğim. bir, iki, üç, dört ve beş tane tek sık iğne örüyorum. Altıncıya çift batıyorum. Tekrar aynısını yapalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Altıncıya çift batıyorum ve on dört sık iğneye ulaşıyorum. Şimdi on altı sık iğneyi de aynı işlemle yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tek sık iğne öreceğim. Bir tane çift sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane sık iğne örüyorum. Yedinciye çift batıyorum ve on altı sık iğneye ulaşmış oluyorum. Son artışımızı yapacağız ve on sekiz sık iğneye çıkacağız. Bunun için de yedi ör, bir artır yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane örüyorum. Sekizinciye çift batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi örüyorum. Sekizinciye çift batıyorum ve on sekiz sık iğneme ulaşıyorum. İlmek belirleyicimi taktım. Şimdi on sekizi, on sekiz sık iğneyi iki sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan düz olarak öreceğim. İlk sıramızı tamamladık. Bir sıra daha örelim.
Ve on sekiz sık iğneyi iki sıra boyunca ördük. Şimdi eksiltmelerimize artık geldik. Ee, tekrar iki iki azaltacağım. on altıya düşmek istiyorum. Yine aynı şekilde artırmaya gibi eksiltmemizi yapacağız. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane örüyorum. Bir tane kesme işlemi yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane örüyorum. Bir tane kesme işlemi yapıyorum. on altıya düştük. Yeni sıramızda on dört sık iğneye inmek istiyorum. Bunun için de altı ör bir kes yapacağım. Yine bunu iki kere tekrar edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane örüyorum. Bir tane kesiyorum. Tekrar edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane öreceğiz ve bir tane kesme yapacağız. on dört sık iğneye düşeceğiz. Şimdiki eksiltmemizde de on iki sık iğneye inmek istiyorum. Bunun için de beş ör bir kes yapacağım. Yine iki kere tekrar edeceğim. bir, iki, üç, dört ve beş örüyorum. Bir tane kesme işlemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş örüyorum. Bir tane kesme işlemi yapıyorum. on iki sık iğneye indik. Son sırada on sıra on sık iğneye düşmek istiyorum. Bunun için de dört ör bir kes yapacağım. Yine iki kere tekrar edeceğim. on sık iğneye ineceğiz. bir, iki, üç, dört tane örüyorum. Bir tane kesiyorum. Tekrar edelim. bir, iki, üç, dört tane örüyorum ve bir tane kesiyorum. Kulağımızı tamamladık. Yanındaki ilmeğe battım. Bir tane zincirle kapattım. Dikiş payı bırakarak ipliğimi kesiyorum ve kulak kısmını da şöyle göstereyim. Tamamlamış oluyoruz. Ee, Şimdiye kadar gözlerini tamamladık. Kafasının genel hattını tamamladık. Gövde başlangıcını yaptık. Burnunu ve kulaklarını da tamamlamış olduk. Ee, bu şekilde örmeye devam edeceğiz kaldığımız yerden. Bu böyle çok parçalı bir oyuncak olduğu için e, biraz videolar uzun sürebilir. O yüzden siz de benimle beraber örerseniz sevinirim. Şimdi çalışmamız buraya kadar, diğer videoya kadar siz buraya kadarki olan kısmı örün. Bekleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.